Bak hayat, yine istediğin oldu. Yine beceremedim ben gülmeyi, mutlu olmayı. Bak yine bir gün daha bitiyor ama ben yine yeni bir umutsuzluklara gözlerimi açacağımı bile bile yaşamaya devam ediyorum. Sen kaseti başa alsan da, bütün dertleri üzerime yüklesen de güneş doğmaya devam edecek. Biliyor musun hayat? Ben yine eski dostlarımla karşılaştım geçenlerde. Bana teselli veren, beni güneşin batmadığı ülkelere götüren dostlarımla. Evet, unutmamışlar beni. Ben de unutmamışım. Kader bizi tekrar bir araya getirdi. Bu gece yine ben onlarlayım. Bir elimde kadehim, bir elimde sigaram. Ama geçen zamanda ne değişmiş biliyor musun? Ben onlara daha da yaklaşmışım, daha da bağlanmışım. Sanki beni eskisinden daha iyi anlıyorlar, daha iyi teselli veriyorlar. Artık hayat, ben yıkılıyorum. Kemiriyorsun beni yavaş yavaş. Bir umut büyütmüştüm içimde, geçen zamana dair. Ama sen var ya hayat, kahrolası adaletinle fırtınada yok ettin her şeyi. Yine duvarlarla baş başa ve eski dostlarımla teselli buluyorum. Yıllar geçmesine rağmen bu yara halen kanıyor. Halen bir merhem bulamıyorum. Verem mi, kanser mi bilmem ama ben ölüyorum hayat. Ben eriyorum göz göre göre. Bir melek sevdim. Savunmasız, çaresiz bir melek. Küçücük, sanki Tanrı'nın bir hediyesi bana ama işte hep bir ümitsizlikler var. O beni hayata bağlayan, beni kurtaran, canıma can katan küçücük bir melek. Bir söz verdim ben ona ama sanırım hayat sayende o sözü tutamayacağım. Yani ben ölüyorum hayat, istediğin oluyor senin.
Yıllardır acılarla boğuştum. Hala da boğuşuyorum. Ama bu sefer bambaşka. İstemeden oyunun kuralını değiştiriyorum. İstemeden sözümü tutamıyorum. Bir çınarın yıkılışı çok zormuş be hayat. O kadar fırtınaya göğüs geren, dimdik ayakta duran çınar şimdi yıkılıyor. Kimse anlamadı beni. Kimse değerimi, kıymetimi bilmedi. Acılar deryasına bir liman kurdum ve sonumu bekliyorum artık. Dostlarım, canım dediklerim beni bu deryada terk ettiler. Ben de bu deryada bir liman kurdum işte. Hayat, insanın kendi sonunu hazırlaması çok zor. Kendi kefenini, hele hele kendi mezarını hazırlamak. Şimdi ben gidiyorum hayat. Sayende ne güldüm ne de güldürebildim. Senden tek dileğim, son arzum şu. Benim sevdiklerime sakın ama sakın dokunma. Onlar bana yılları zindan etse de.